dört tane böyle trabzan yapacağız. Araya iki zincir çektim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki zincir çektim. İlk çektiğim zincirin arasından kaydırma yaptım. Şimdi dört tane trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle kaydırma ördüm. Kaydırma yaparak halkanın içine giriyoruz. Köşe yapacağız. bir, iki, üç zincir. Şimdi üç trabzan zincirle birlikte iki oldu. Şimdi üç tane trabzan, ikili trabzan yaptım. üç zincir çekip aynı yere tekrar üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Aralarda iki, iki zincir. Köşe yapacağız arkadaşlar dört tane. bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. üç zincir çektim. Aynı yere tekrar üç tane trabzan, ikili trabzan yapıyorum. Yani tığın üzerine ip alıp iki kere de çekiyorum. Aralar iki zincir. Bakın şöyle yavaş yapayım. Üzerine tığı aldım. Halkanın arasından girdim. iki, iki de çektim. bir, iki. bir, iki, üç. Köşelerin arasına üç zincir. İki köşenin arasına şu boşluğa iki zincir çekiyoruz. iki. Örnek kendiliğinden aralara yaptıkça büyüyecek. Gayet kolay bir örnek. üç zincir, son kez aynı yere ikili trabzan yapıyoruz.
üç tane yaptık. Evet bakın dört tane köşemiz oldu. Şimdi iki zincir çekip bu son yaptığımız, yani ilk yaptığımız zincirin arasından kaydırma yapıp tamamlıyorum sıramı. Burada kaydırma yaparak halkanın içine giriyorum. bir, iki, üç. Yine köşe yapacağım. Zincirle birlikte üç tane trabzan oldu. bir, iki, üç. üç trabzan. Şimdi iki zincir. Buradaki boşluğa üç tane trabzan yapacağız. Bu sırayı yapalım. Ben biraz öreyim. bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. Köşeye tekrar üç zincir çekip aynı yere üç trabzan yapacağım. İpin bebe yünü, tığım sıfır numara, sıfır derken yani şöyle tulip sıfır, iki nokta bir milim. Ben hep sıfır diyorum. Evet, üç tane trabzanı boşluğa yaptık. iki zincir. Tekrar köşeye geldim. üç zincir. Bu arada bana destek olmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hep birlikte büyüyelim inşallah. Elimden geldiğince, fırsat buldukça, farklı modeller gördükçe modellerini çıkarıp sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Köşeye geldim.
bir, iki. Bu ilk battığımız zincirin arasından kaydırma yapıyorum. Köşeye gelmek için. üç zincir. Şimdi şurayı da göstereyim. Ben ara vereyim, örüp geleyim. bir, iki, üç. Köşelerde hep köşe yapacağız. Aralarda hep böyle trabzan yapacağız. İstediğimiz boya gelene kadar. İşte örneğe bakacağım kaç sıra yapmış. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya yapacağım. üç tane. Her gördüğümüz boşluğa böyle üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Böylelikle kendinden artmış olacak. Benim yaptığım hırka vardı ya arkadaşlar. Onun gibi. O altıgende altı köşe başlamıştık. Eli biraz kısa arkadaşlar. Buralara trabzan yapacağız. Kısa altmış yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi buraya on üç tane trabzan şey, trabzan, üçlü trabzan yapacağımız için şöyle araya şöyle hesaplayalım. bir, üç, üç hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, üç değil dört yapacağız. Tamam arkadaşlar, bu yeterli herhalde. altmış yaptık. Ben de sizinle birlikte burada resmi bakarak yapıyorum. Tahmini göz kararı. Şimdi köşemize gel batıyorum ve köşe yapıyorum. bir, iki, üç. Bu sırayı örgümüze devam edeceğiz. Köşeye gelince yine zincir çekeceğiz. bir, iki. bir, iki. Üçer tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekip.
Bir, iki, üç. Köşemize de geldik. Aynı şekilde köşeyi yaptım. Zincir çekiyorum yine altmış tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, üç, beş, otuz, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Evet, diğer tarafta da altmış yapmıştık. Yine şöyle bakalım şöyle. Evet, altmış. Köşemizi yapıyoruz. bir, iki, üç. Burada da örneğe devam edip zincire geldiğimiz zaman sürekli köşe yapacağız. Artık zincire kaç tane gelirse göz kararı yapacağım. Çok net de görünmüyor.
Çocuklarınıza, torunlarınıza, yeğenlerinize, kendinize, sevdiklerinize yapabileceğiniz çok kolay, çok basit, gösterişli, güzel bir bolero arkadaşlar. Oyuncak bebeklere de kıyafet olarak yapabilirsiniz. Evet, köşemize geldik. Durdurmadım çünkü her köşeyi görmenizi istedim. Kolay, uzun sürmediği için de ara vermedim. Şimdi köşenin içine kaydırma yaparak geldim. Yine köşe yapıyorum. Zincirle birlikte üç oldu. Tekrar üç zincir, üç trabzan yapıyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çektim. Modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi bir tane zinciri atladım. İkinciye şöyle yapalım. İkinciye atladım. Üçüncüye arkadaşlar. Üçüncü zincire battım. İpim nereye takıldı? Bir dakika. Şimdi aynı yere üç trabzan, yani köşe yap, şunlar gibi köşe yapacağız. bir, iki, üç. Aynı yere İlk sıra biraz zorlayabilir. Zor değil de. Ama bundan sonra daha rahat yaparsınız. Araya bir zincir çektim. Şöyle, şöyle büzmemesi için yine üçer tane atlayacağım. bir, iki, üç. Üçüncüye atladım. Dördüncüye battım. Şimdi model kurduğumuz için bir, iki. Deneme yanılma yoluyla yapıyoruz. Elimizde sayı yok. Tığ işi de kolay. En azından bilenler için kolay. Gerçekten kolay. Bilmeseniz de yapabilirsiniz. Araya bir zincir. Bakın köşe yaptım iki tane. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. üç tane dördüncüye üç zincir atladım, dördüncüye battım. Aynı şekilde üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üçüncüyü bıraktım, dördüncüye aynı şekilde devam edeceğim. Ben bu köşeye girene kadar yapayım. Hatta bu sırayı tamamen bitireyim arkadaşlar. Köşelerde de köşe yapacağız. Şu aralarda da köşe yapacağız arkadaşlar. Yani boşluklara. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Arada bir zincir. Aynı şekilde bu şekilde sırayı tamamlayalım. Örneğimizi kurmuş olalım. Zaman kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar. İlk kolu yaptım örneğini. Şurayı göstereyim dedim. Tam on üç tane oldu. Örnekte de saymıştım. on üç taneydi. altmış zincirimiz tam denk geldi arkadaşlar. üç zincir atlayıp dördüncüye batarak tam on üç tane oldu. Evet arkadaşlar, tam denk getirmişim. Ve devam edelim örmeye. Biraz yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modeli kurdum. Bu koldan itibaren arkadaşlar şöyle bu yaptıkça düzelecek tabii. Şimdi ilk sıramız, modeli kurduk. on bir sıra yapılmış. Şu koldan itibaren köşeleri saydığım zaman on bir sıra yapılmış. Ve kenarı tığlanmış arkadaşlar. on bir on iki sıra yapabilirsiniz. Çocuk için dediğim gibi. E, yapan kişiye de ekran resmi aldığım kişi, evet, çok güzel resmi paylaşmış. Millet alıp yapsın diye tabii ki. Kendisine de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, biz de sizlere faydalı olabilmek için gördüğümüz örnekleri çıkarıyoruz. Bittiği zaman artık paylaşırım arkadaşlar. Koldan itibaren on bir, on iki, on üç sıra yapıp kenarını tığlayabilirsiniz. elli tane yanlış hatırlamıyorsam toplamda köşelerim benim elli tane oldu. Bu kadar arkadaşlar. Bitirince ben resim atarım. Başka bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.